Herkese merhaba arkadaşlar. Ben PC Canlısından Onur. Bugün sizlerle beraber ilk defa bu video işine giriştim. Video işindeydik zaten ama ne oldu? Ha, arkada bir oyun iniyordu arkadaşlar. Siz onu aldırmayın. Şey için, bu Xbox için Ubisoft, bakayım kim o? Aynen, Ubisoft ile yeni anlaşma olmuş. Yeni 20 tane oyun çıkaracaklarmış. Bu videomuzda bir bölümü bu. Birkaç bölüm daha var. Bu arada haber kaynağımız kimdir? Tabii ki de Donanım Haber. Hakkınızı helal edin, sizden aldık. Assassin's Creed 3 Remastered, Assassin's Creed 4 Black Flag. Hiç sevmediğim oyundur. Kendisini çok sevmem. Assassin's Creed Channels ve Assassin's Creed India, Rusya Remastered, yine Rogue Remastered, Assassin's Creed The Ezio Collection, Assassin's Creed Valhalla çok severim bu arada. En güzel Assassin's Creed olabilir kendisi. Family Feud, Far Cry 3 Classic Edition, Far Cry 4 Gold Edition, Far Cry 6, Monopoly Madness, Monopoly Plus, Rabbids Party of Legend. Party of Legend. O hangi oyun, onu bir bakarız. Rayman Legend, Riders Republic. İngilizcem kötü, bakmayın siz. Scott Pilgrim vs The World The Game Complete Edition. The Crew 2 en güzeli bu bence. Yani Xbox'a gelecek oyunlardan en güzeli budur arkadaşlar. Size söyleyeyim. Oynamanız gereken. Evet. Bu arada bu Xbox'a gelen oyun The Crew 2 oynamanız gereken en büyük oyundur, ben söylüyorum. Başka da bir şey demiyorum. Tom Clancy bir tane daha The Witcher 2 bu. Trivial Pursuit Live 2, Uno, Watch Dogs Legion. Hiç sevmem, Allah belası. Allah belanı vermeye diye kalıyorum ben. Evet arkadaşlar, videomuzun ikinci konusu olarak da Dead Space Official Launch Trailer.
Ürkütücü bir çıkış şeyi varmış. Benim de gözüme çarptı. Bir izleyelim hocam şöyle. Şöyle
Brace yourselves.
It's gonna smash us into the hull.
Isaac, it's me. It's all falling apart here.
Hey, Isaac. Coming? Where is everybody?
Oğlum bu oyun zaten ürkütücü. Bunu niye böyle yaptınız ki siz hocam?
Up there!
No!
This transformation, it's remarkable.
Evet, bu böyleymiş. Oo. Bunu oynamaya sizler 16 GB RAM istiyor. Hocam oyuna 1400 veren yok bence ya. Harbi 1400 ama oha. Evet, kötü olmuş. Bence kötü bir para. Ya bence bu işlerde en fazla para düşünülmeli ya. Evet, en önce para düşünülmeli. Oha! Ubisoft 3 oyunu iptal etti. Aferin Ubisoft. Aferin sana. Nereden başlasın? Heh. İlk olarak neyi bir... Bunun yanında aa bak yeniden Skull and Bones elenmiş. Ertelenmiş. Bunu kim yaptıysa Allah belasını. Assassin's Creed Mirage. Güzel oyun. Ubisoft ileriye dönük olan. Nereye gitti?
Senin kafanı sikeyim.
Ha, Ubisoft kendini küçültüyor o zaman. 538 milyon dolarlık küçülmeye gitti bu adam. İki oyun var. Niye küçülttük?
Evet, bu da böyle olsun. Bakalım başka ne var? Bunu. Evet, PUBG'de S2G şampiyon olmuş. Helal olsun. Gram izlediysem ara bulayım. Last of Us Part 3 için ilk sinyal verilecek. Anlatacak daha çok hikaye var. Hadi Last of Us Part 3 geliyor galiba. Şu an horon depenler bende. Last of Us Part 3 yolda olabilir. Last of Us dizisi var biliyorsunuz. Bu ayın sonlarında falan çıkar o. Büyük ihtimal. Hatta çıkmıştır büyük ihtimal ya. Çalışılıp Part 3 üzerinde çalışıp çalışmadığını net bir şekilde açıklamadı. Ancak bence anlatılacak daha çok hikaye var. Bence de. Derdi bu açıklama 2020'de çıkan Last of Us Part 2'nin ardından devam oyunu hakkında yapılan söyleme konumunda. Evet. Bak. Hadi gelin dizisinin de şeyini izleyelim o zaman.
If you don't think there's hope for the world, why bother going on?
Trailer. İlk oyun çıktı ya.
You haven't seen the world, so you don't know. You keep going for family.
I'm not family.
No? Your cargo.
Why are you so important?
Somewhere out west.
Ama oyunda şey kız ölüyor.
They're working on a cure. I think what really impressed them was the fact that I didn't turn into a monster.
If she so much as twitches, don't.
Yeah, okay.
If I'm taking you with me, you do what I say when I say it.
Yani. Evet. Güzel. Güzel.
You got any?
Tamam da yani oyunla ilgisi yok ki hocam bunun. Bunu neden koydunuz? Bu arada şey geliyormuş ya. Daha yeni gördüm. Uncharted 8 mi ne geliyormuş? Oğlum 7 var mıydı ki ortada? Ay Uncharted 4 geliyormuş. Ay 5 geliyormuş. Uncharted 5 geliyormuş. Oğlum 4 var mı ki ortada? Uncharted 4 yok. Yok oğlum. Nasıl 5 geliyor? Ay 3. 4 yok oğlum. 5 nasıl gelecek ki? Yeni Uncharted. Gördüm ya. Dur bir dakika ben bir.
Af. Dur, onu bulamayız da. Şeye bakalım. Far Cry 7 çıkış tarihi hakkında ilk bilgiler gün yüzüne çıktı. Far Cry 7 inşallah toplamışsınızdır hocam oyunu. Sıçmış batırmıştınız. En büyük markalarından biri olan Far Cry bir süredir sessizliğine gömülmüş durumdaydı. Ancak yakın zamanda ortaya çıkan bilgiler Far Cry 7 yeni detaylara işaret ediyor. İnşallah. 2025'te geliyormuş. 2025'te GTA 6 da çıkar diyorlar. Birkaç daha güzel oyun çıkar o zamana. Call of Duty falan da çıkabilir. Bunlar ortada buluşursa hoppala. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Bay bay.